Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız. Ee, size karakterlerimi göstereyim. Kendimi yirmi level yapmaya çalışacağım. Tabii muhtemelen yapamayacağım da. Bir şöyle açayım dedim kaydı. Başlamadan önce. Bakın böyle. Bunu fullledim. Nedense her oyuna girdiğimde her kafa topunda bunu fullliyorum ben. Bilmiyorum yani. Ee, on levele geçmeden önce en sevdiğim karakter bu oluyor. Yani bunları zaten Allah alır. Sen bunları bunları falan bunları alamadığım, alamadığımdan dolayı yani öyle bir şey. O. Bir dakika, bu elli dokuz. Bu kaç? Peki bu elli dokuz yüz yirmi yok, daha yok galiba. Evet, yani yok. Ee, bunlardan bu bunlardan hangisi daha iyi? Ben bu ben bununla neden bu daha güçlü gözüküyor ama bununla oynarken daha zorlanıyorum. Da bununla oynarken nedense daha iyi oynuyorum. Neyse. Hadi başlayalım tula. Tura. Maça başla. on altı ile yirmi iki arası. on altı geldi yemin ederim. Öncekinde yirmi üç gelmişti. <laughs> Bunda Allah şey tıkladım. Bunda on altı geldi. Yemin ederim ilk defa on altılık gelmiş olabilir. En düşük olduğundan dolayı. Artık yirmi level olunca böyle adamlar olmayacak. Bu adam full defansif oynuyor. Aman bir şey olmaz. Dondur şunu. Büyük kafa açacağım. Vallahi. Çok zıplaması çok yüksek bunun. Galiba. Genellikle daha yüksek zıplaması olanlar daha iyi oynuyor. Ya da benim daha fazla. Oh be, attım şuna sonunda golü. <laughs> Hiç toksit oynamıyor bu adam. He bir de önceki kafa topunda bir kişi e, daha az toksit oyna ve şutunu arttır galiba demişti diye hatırlıyorum. Ona göre ben de oynamaya çalışıyorum birazcık da. <laughs> Ben full toksit.
Bak kendi alanımdan ben çıkmıyorum. Evet işte. Benle savaşan korkar kaçar. Ee, yirmi bir oldum. <laughs> Bir ara birdim, kupam falan vardı. Hı? Bir dakika mı? Bir dakikaymış. İyi ki görmüşüm o tuşu. Bir dakika bekleyecek mi yoksa? E gördüğünüz gibi daha on dokuza çok var. Ama yirmiye. Bak yine on altı geldi. Allah'ım çok ballıyım herhalde ben. <laughs> Gel bakalım. yedi. Çok iyi değil galiba. Ya da ben çok iyiyim. <laughs> ee, ben çok kötü. Fenerli bu. Ben bunu hayatta gol geçirmem. Ne zaman gol geçirmem desem gol geçiriyorum. Ben en iyisi şu ağzımı açmayayım. Ah, attım. Oh. <laughs> Koş, koş, koş. Ee, bunu yiyeceğini düşünmüştüm. Bak ben öne geçince hep defansa çekilirim. Ama en az dört falan olacak. Bak. <laughs> Abi kendine gol nasıl atmaya becer? Bunu izleyen e, kafa topunda elli level falan olan var mı? <laughs> Merak ettim, varsa ben elli levelim falan yazabilir mi? Herkes e, bunu izleyen, Allah'ım herkes korkuyor, bu ne ya? Herkes çıkıyor oyundan. E, bunu izleyen e, kafa topu oynayan insanlar varsa e, bana öneri verebilir misiniz? Ve kaç level olduğunuzu yazabilir misiniz?
Öncelikle bu kırmızı ışık yeşil ışık oyununu deneyeceğim.
Merak ettim. Ben zaten on dokuz levelim.
무궁화 꽃이 피었습니다.
yirmi level olmaya çalışıyorum. Çünkü yirmi levelde yeni karakterler geliyor.
Para, her şey paralı olmuş bu oyunda. Eskiden paralı olan bir şey yoktu. Bak bu adamlar böyle bu, bu şeyi seçiyorlar. Ve çok güçlü oluyorlar. Ben anlamıyorum. Neyse. Zorluyor lan bu. <laughs> Arjantin bu herhalde. Arjantin. Ama Türk adam. Ama o zaman hangi takımsın sen? Hop. Hı. <laughs> Yine gol attım ben. Ya bak ben niye oynadığımı çok düşünmüyorum. Adamlarda yani sıkıntı var sanki. Oh, adam pas ver. Vurmuyorum topa. <laughs> Şu aya bu ayakkabı var ya, herkese var. Olmazsa olmaz ayakkabı. yirmi beş saniye oldu. Hadi. Gol attırsam mı? Yok yok. Attırmayacağım. Aslında benim atmam lazım yani şey olunca. Sırf gol olunca zaman şey oluyor ya. O yüzden zaman duruyor. Mesela hep gol atsam zaman bir yıl <laughs> şey olur. Bir yıl zamanı çıkar. Ben herkesi dört sıfır yeniyorum. <laughs> Ee, dur dağılmayalım. Bir tur daha atayım. Öyle. Alırız. on yedi. Fenerbahçe. Puh. Abi Fenerbahçelisin. Neden Fenerbahçe? Fenerbahçe takımına girip Galatasaray takımlarını kim arır alar ki? Sen bu abi bu karakter ne maşallah ya. Oğlum o kadar toksik ki bir karakter. Ben olsam aa, bu adam umurunda değil.
Sonsuza kadar öyle top duruyormuş şurada. Aa, kendi kalesine attı. Keşke dondurabilirdim. <laughs> Acaba top yanarken dondurursak ne olur? <laughs> Oh. Hadi. Pas. <laughs> Aa, attı. İyi. Yuh, yok artık. Adamın eli ayağına girdi. Tok tok. Hı. Hı, atamıyorum, gıcık oldum. <laughs> Atamıyorum, gıcık oldum. Ah, basamadım. Neyse, basmama gerek yok da. Her türlü kazandım. Galiba. <laughs> yedi üç. Acaba vuruyor muydum ben o topa? <laughs> He, onu orada geçtim.
Ben bir palyaçoyum. Görevim herkesi çıldırtmak, kendimi oyundan attırmak. Piyanomu rastgele çalarım.
Bayağıdır oynamamışım ya. Kafa topu. Artık çıkabilirim. Bakalım bakalım neler gelmiş. Bir tane sıradan. Sıla. Nadir. Aslında bunları ben yirmi level olduğumda açsam daha mantıklı değil mi? <laughs> Tamam, ben neden şimdi açıyorum? Yok, bu reklamı. Burada para, para alalım. Normalde bu, bu paraları bunları harcarım da İler, ileride karakterler için biriktiriyorum. Abo, çok fazla varmış be. Hatta. O yarasa maskesi. Acaba ondan ne çıkacak? Ya dediğim gibi ben bunları yirmi levelde açsam çok daha mantıklı. Görevler. İşte öyle.
Neyse. Görüşürüz. Benden bu kadarlık olsun. Yarına bir tane daha video yüklerim. Görüşürüz.